Dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Böyle çamlıklarda bu şekilde çıntar, kanlıca mantarı topluyorum. Ama biraz önce şurada karşıdan gördüm o mantarı. Shorts videosunu da çekmiştim. Gelincik mantarı, Sezar mantarı topluyordum. Yani tam onları temizlerken, alırken şu aslan parçası denk geldi. Şöyle sizlere göstereyim. Şuna bakın, büyüklüğüne bakın. Hem meşelik hem çamlık burası dostlar. Ne kadar tok sesi var maşallah. Kocaman bir tane ayı mantarı. Kamuran Arslan arkadaşım dediyse mantarı vuruyoruz, doğayı koruyoruz. Şu şekilde süper bir tane ayı mantarı, kara kafa bolet, porçini mantarı denk geldi. Şu kısım yeniliyor dostlar. Şu sarıyı aldıktan sonra büyüdüğü zaman. Küçükken küçük evrede beyaz oluyor bunun altı. O şekilde olunca, beyaz olunca bunu soymaya gerek kalmıyor ama böyle büyükken şu kısmı soyup şu beyaz kısmı yiyebiliyoruz. Sarı kısmı alıp. Bunu da alacağız. Yolumuza devam edeceğiz dostlar. Aramaya devam bizler. Bu tarz videolar yayınlıyorum. Kanalıma da beklerim. Herkese rast gelsin.